Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsunda bulunan on ikinci yıldız Harezmşahlar Devleti'dir. Harezmşahlar bazı kaynaklarda Harzemşahlar ya da Harizmşahlar olarak da bilinirler. Harezmşahlar ismini bölgenin isminden alırlar. Harezm, Ceyhun Nehri'nin döküldüğü Aral Gölü'nün güneyinde yer alan bir bölgedir. Harezm bölgesi Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Sultan Tuğrul döneminde Büyük Selçuklu topraklarına katılmış ve yine Sultan Alparslan devrinde gerçekleşen Mangışlak Seferi'nde ise bölgedeki hakimiyet pekiştirilmiştir. Bu bölgenin ilk anlarda Selçuklu Devleti'ne bağlı yöneticiler ile idare edildiği bilinmektedir. Harezmşahlar Devleti resmi olarak bin yetmiş yedi ila bin iki yüz otuz bir yılları arasında var oldu. Ancak Büyük Selçuklu Devleti tamamen yıkılana kadar da tam bağımsız bir devlet olamadı. Bağımsızlığını kazandıktan sonra ise İran ve Azerbaycan'da geniş topraklara hükmetti. Ta ki Moğolların istilasına uğrayana kadar. Harezmşahların kurucusu olarak bilinen Anuş Tegin'in Sultan Melikşah'ın komutanlarından Bilge Tegin tarafından satın alınan bir gulam olduğu bilinmektedir. Anuş Tegin, Büyük Selçuklu Devleti içerisinde bilgi ve becerisiyle ön plana çıkarak bin yetmiş yedi yılında Melikşah tarafından Harezm valisi olarak atandı. Bu surette Harezmşahlar tarih sahnesine girdiler. Anuş Tegin bu dönemde vali olarak atandıysa da fiilen bu görevi yerine getirmedi. Bölgedeki Kıpçak Türklerinin de etkisi vardı. Sultan Melikşah'ın bin doksan ikide ölümüne kadar bölgede herhangi bir sorun olmadı. Ancak Melikşah'ın ölmesinin ardından oğulları tarafından taht kavgası başlamış ve bu olay Harezm'e kadar sıçramıştı. Bu tarihten sonra Harezm'de bazı olaylar yaşandı. Anuş Tegin'in bu yıllarda öldüğü ve yerine başka yöneticilerin geçtiği bilinmektedir. bin doksan yedi yılında Harezm yönetimine Anuş Tegin'in oğlu olan Kutbeddin Muhammed Harezmşah atandı. Bu yıllarda artık Büyük Selçuklularda taht kavgaları sona ermiş ve Merv şehrinde Sultan Sencer devlet yönetimini ele almış, Kutbeddin Muhammed'i ise Harezm valiliğinde bırakmıştı. Bu surette Anuş Tegin'in soyu Harezm'de yaşamaya devam etti.
Kutbeddin Muhammed uzun yıllar boyunca Harezm'de Sultan Sencer'e bağlı bir yönetim gösterdi. Bazı dönemlerde Harezm'de isyanlar çıktıysa da Kutbeddin Muhammed Sultan Sencer'den yardım istedi ve bu isyanlar bastırıldı. Kutbeddin Muhammed Harezmşah'ta bulunduğu müddetçe Sultan Sencer'e bağlılığını sürdürdü. Onun savaşlarında ve seferlerinde yanında yer aldı. Muhammed Kutbeddin'in bin yüz yirmi sekiz yılında vefat ettiği bilinmektedir. Sultan Sencer, Muhammed Kutbeddin'in kendisine olan sadakatinden ötürü Harezm'in başına oğlu Atsız Harezmşah'ı atadı. Yıllar geçtikçe Büyük Selçuklu Devleti güç kaybetmeye başladı. Haçlı seferleri, taht kavgaları derken olaylara Sultan Tuğrul'un kurtardığı Abbasi halifesinin bağımsızlık kazanmak için girişimleriyle devam etti. Sultan Sencer her ne kadar devleti bir araya toplayan, derleyen gibi görünse de onun ölümü üzerine görülecek ki artık Selçuklular bir bütün halde kalamıyorlardı. İç ve dış baskılar giderek artıyordu. İşte ileride devlet kuracak olan Harezmşahlar da bu iç isyanları çıkaranlardan olmuştu. bin yüz yirmi sekiz bin yüz otuz beş yılları arası Harezmşah Atsız'ın Sultan Sencer'e sadakati vardı. Bu sadakat döneminde Sultan Sencer'e karşı isyan hareketlerinde Karahanlılar bulundular. Atsız'ın da katıldığı seferde Sultan Sencer Karahanlıları tekrar itaati altına aldı. Harezmşah Atsız da bu Maveraünnehir seferinde Sultan Sencer'e büyük katkı sağladı. Yine Karahanlı meselelerinde Karluk boyundan bir grup asker Sultan Sencer'in avda olduğu bir sırada kendisine suikast planı yapmışlardı. Harezmşah Atsız'ın bu suikast planını haber aldığı ve Sultan Sencer'i ölümden kurtardığı bilinir. Bu yüzden Sultan Sencer Atsız'a karşı yakınlık duymaya başladı. Uzun yıllar boyunca Harezmşah Atsız Sultan Sencer'e sadakatle hizmet etmişti. Şimdi Gazneli hükümdarı Behramşah'ın yıllık vergisini göndermemesi ve halkına zulmetmesi sebebiyle Sultan Sencer Gazne'ye sefer düzenlemiş ve Atsız da bu sefere katılmıştı. Fakat Atsız'ın sultanın gözündeki değerini kıskanan devlet adamları Atsız'ı Sultan Sencer'e kötülemeye başladılar. Gazne seferinden dönerken Atsız kendisine karşı yapılan haksızlıkları sultana dile getirmesine rağmen Sencer'in bu duruma ciddi bir engelleme yapmaması üzerine Atsız artık Sultan Sencer'den uzaklaşmaya başlamıştı. Harezmşah Atsız Harezm'e dönünce Sultan Sencer'e karşı cephe almaya başladı. Sultan Sencer olan bitenin farkındaydı. Ancak Atsız'a zarar gelmesini istemiyor, komutanlar ve devlet adamları arasında denge kurmaya çalışıyordu.
Harezmşah Atsız çok geçmeden Sultan Sencer'e isyan etti. Cend şehrine kadar gidip buraları yağmaladı. Sultan Sencer Atsız'a bu yaptıklarından vazgeçmesi için bir mektup gönderdiyse de Atsız geri adım atmadı. bin yüz otuz sekiz yılında Sultan Sencer Atsız'ın üzerine sefere çıktı ve Gürgenç yakınlarında kendisini meydan savaşında yenmeyi başardı. Atsız'ın oğlu yakalanarak esir edildi ve Sencer kendisini idam ettirdi. Harezm'de vali olarak Melik Gıyasettin Süleyman Şah'ı bıraktı. Ancak bölge halkı Anuştekin'in soyundan gelenlere oldukça bağlıydılar. Atsız yeniden Harezm idaresini ele geçirdi. Kısa sürede ordu toplayarak Buhara'ya kadar saldırdı ve Buhara kalesini dahi yıktırdı. Bu Atsız'ın ikinci isyan girişimi oldu. Bu sıralarda Karahanlı topraklarında Kara Hitay tehdidi vardı. Atsız iyi bir politika güderek Sencer'in gazabını üzerine çekmek istemiyordu ve Kara Hitaylar üzerine sefere çıkacağını tahmin ediyordu. Sultana kendisini affetmesi için bir mektup yazdı. bin yüz kırk bir yılında yaşanan Katvan Savaşı'nda Sultan Sencer Kara Hitaylara mağlup olarak Belh'e çekilmek zorunda kaldı. Bu surette Selçuklular vasalli Karahanlıların topraklarını Kara Hitaylara kaptırdılar. Bunu fırsat bilen Harezmşah Atsız yeniden isyan etti. Önce Serah'ı ardından Merv'i ele geçirerek Selçuklu hazinesine el koydu. Ancak Kara Hitay ordusu Harezm'e girerek buralarını yağmalamıştı. Atsız Kara Hitaylara vergi ödeyerek durumu şimdilik kurtardı ve Nişabur üzerine yürüyerek burayı da ele geçirdi. Sultan Sencer düşünülenin aksine bin yüz kırk üç yılında yeni bir ordu toplayarak ikinci Harezm seferini başlatarak topraklarını geri aldı ve Harezm'e girdi. Atsız yine Sencer'e bir özür mektubu gönderdi. Bu sırada Selçuklu içlerinde Oğuz isyanları başladığından Sencer bu özür mektubunu bir kez daha kabul ederek Atsız'ı affetti. Atsız son olarak yine isyan etti. Sencer üçüncü Harezm seferini düzenledi. Bu sefer de Atsız sultanın gazabından yine kurtulmayı başardı. Harezmşah Atsız bin yüz elli altı yılında öldü ve yerine İl Arslan geçti. İl Arslan'ın tahta geçmesinden bir yıl sonra Sultan Sencer vefat etti ve Büyük Selçuklu Devleti yıkıldı. Bu surette Harezmşahlar bağımsız oldular. İl Arslan Selçuklu Devleti'nden geriye kalan liderler ile iletişime geçerek yeniden Türk Devleti'nin büyümesini istiyordu. Ayrıca İl Arslan Maveraünnehir seferi düzenleyerek bölgeyi Harezmşah ülkesine kattı. İl Arslan Horasan'ı tamamen ele geçirmek istese de bu emelinde başarılı olamadı. Ayrıca Kara Hitaylar vergisini göndermediği için Harezmşahlar üzerine bir sefer düzenleyerek kendilerini yenmeyi başardılar. Bu sırada İl Arslan da vefat etti.
İl Arslan'ın ölümü ardından bir dönem taht kavgaları yaşansa da Harezmşah Alaaddin Tekiş Harezmşahlar Devleti'nin başına geçti. Yine kendisi Horasan üzerinde hakimiyet kurdu. Nişabur ve civarını ele geçirdi. Kara Hitaylara karşı ciddi mücadelelere girişti. Buhara'ya kadar ilerledi. Alaaddin Tekiş, Büyük Selçuklu Devleti'nin dağılmasını fırsat bilerek Horasan'ı tamamen ele geçirmek istedi. Selçuklu ailesinden gelenler ile mücadelelere girişti ve Rey şehrine kadar ilerledi. bin iki yüz yılında tahta Alaaddin Muhammed Harezmşah geçti. Alaaddin Muhammed ilk olarak Gazneli Devleti'nin yıkılmasını sağlayan Gurlular ile mücadele etti. İki taraf da Horasan üzerinde büyük bir hakimiyet kurmak istiyorlardı. Gurlular ile yapılan mücadeleler sonunda Horasan Harezmşahların elinde kaldı. Ancak bu inadından vazgeçmeyen Gur hükümdarı Şehabettin Harezm üzerine ilerledi. Meydan muharebesini de kazandı. Derhal Gürgenç'i kuşatmaya başladı. Alaaddin Muhammed Kara Hitaylardan yardım istedi. Kara Hitay ordusu gelince Gurlular çekilmek zorunda kaldı. Alaaddin Muhammed Gur hükümdarına düşmanlık beslemedi ve kendisine mektup yazarak Horasan'ı ele geçirmek isteyen Kara Hitaylara karşı ittifak teklif etti. Gur hükümdarı teklifi kabul ederek kendisine yardım etti. Harezm orduları Buhara'yı ele geçirdi. bin iki yüz on yılında ise Kara Hitay ordusunu yenmeyi başardı. Bu surette Karahanlılar tarih sahnesinden silindiler. Harezmşahlar güneyde mücadelesine devam ederek Gazne şehrine kadar ilerlediler. Alaaddin Muhammed oğlu Celaleddin'i Gazne valisi yaptı. Doğuda tarihi yerle bir edecek olan Cengiz Han Moğol İmparatorluğunu kurdu. Moğollar büyürken Karahitaylar üzerine doğuda saldırıya geçtiler. Bu olay ilk anlarda Harezmşahların işine yaradı. Cengiz Han doğuda Karahitaylara saldırırken Maveraünnehir'de de Harezmşahlar bölgeye kesin olarak yerleştiler. Harezmşahlar batıda da İran içlerine kadar ilerlediler. Alaaddin Muhammed'in en büyük hayallerinden birisi Çin'i ele geçirmekti. Ancak Cengiz Han Çin içlerine kadar girerek buraları talan etti. Cengiz Han'ın kudretinden çekinen Alaaddin Muhammed kendisiyle düşman olmamak üzerine bir politika gütmeye karar verdi. Ardından Moğollar ile ticaret antlaşması imzaladı. Moğollar ile yapılan antlaşma üzerine iki devlet birbirleri arasında ticaret yapmaya başladı. Ancak Otrar valisi İnalcık bu ticaretten hoşlanmıyor, hatta Moğolların ticaret vasıtasıyla casusluk yaptıklarını düşünüyordu. İnalcık bu kervana baskın verdi ve adamlarının çoğunu öldürttü. Sağ kalanların da sakallarını yaktırıp geri gönderdi.
Bu olay tarihe Otrar faciası olarak geçti. Bu surette Harezmşahlar ile Moğolların arası bozuldu. Cengiz Han derhal Otrar valisinin kendisine teslim edilmesini istedi. Alaaddin Muhammed ise bu isteği kendisine getiren elçinin başını kestirip yardımcılarının da sakallarını yaktırdı. Bu Moğollara savaş ilan etmek demekti. Cengiz Han iki yüz bin kişilik ordusu ve kuşatma silahları ile Harezmşahlar üzerine yürüyüşe geçti. Otrar kuşatıldı. Bu kuşatma beş ay kadar sürdüyse de Moğollar şehri ele geçirdiler. Asker ve halk dahil şehrin yüzde doksanını öldürdüler. Geri kalanlarını esir aldılar. Şehirde yaşayan kalmadı. İnalcık'ı ise ele geçirip ağzından burnundan eritilmiş gümüş dökerek acı içinde öldürdüler. bin iki yüz yirmi yılında Cengiz Han Semerkant'ı kuşattı. Şehri kurtarmak isteyen Alaaddin iki defa arkadan saldırı yaptıysa da ikisinde de mağlup olarak geri çekilmek zorunda kaldı. Bu surette şehir savunucuları Cengiz Han'a şehri teslim edeceklerini söylediler. Cengiz Han şehre girdiğinde sözünü tutmayıp bütün askerleri öldürttü. Halkı ise meydana toplatıp hiçbirisini sağ bırakmayarak kafataslarından kuleler yaptırdı. Alaaddin Muhammed Hazar Denizi'nde bir adaya saklandı ve kısa süre sonra burada öldü. Moğollar bu surette bütün Horasan ve güneyini ele geçirdiler. Alaaddin'in ölümünden sonra bin iki yüz yılında Celaleddin Harezmşah başa geçti. Gazne'de yeni bir ordu kurdu. Moğollar ile savaşmayı kafasına koymuştu. Cengiz Han, Şiki Kutugu Noyan'ı Celaleddin'in üzerine gönderdi. Pervan muharebesi yaşandı ve Celaleddin Harezmşah bu savaşı kazandı. Bu muharebe ile Moğollar kurulduğu tarihten itibaren ilk defa savaş kaybetmiş oluyordu. Bu olay Cengiz Han'ı hiç memnun etmedi. Cengiz Han ordunun komutasını bizzat ele alarak Celaleddin'in üzerine yürüdü. Celaleddin kendisine avantajlı olacağı bir savaş meydanı ararken iki ordu Indus nehrinde karşı karşıya geldiler ve Cengiz Han Celaleddin'in ordusunu adeta yok etti. Celaleddin Hindistan içlerine kaçmayı başardı. Birkaç yıl sonra Moğol tehlikesi azalınca Celaleddin Harezmşah geri döndü ve ülkesinde yönetimi ele aldı. Ancak onun dönmesiyle Moğol baskıları yeniden artmaya başladı. Tebriz ve civarını ele geçirerek burasını kendisine başkent ilan etti. Devleti yeniden toparlamak istiyordu. bin iki yüz yirmi beş ve bin iki yüz yirmi altı yıllarında Gürcistan'a seferler düzenleyerek bölgeyi ele geçirdi. Bu surette Anadolu Selçukluları ve Eyyubiler ile komşu oldu.
Celaleddin topraklarını genişletmek için Eyyubilere bağlı Ahlat'ı kuşattıysa da alamadı. Bu sebeple Eyyübiler ile Anadolu Selçuklular Celaleddin Harezmşah'ın takındığı tavıra karşı ittifak kurdular. Çünkü Celaleddin'in hedefi Eyyubi ve Anadolu Selçuklu topraklarını ele geçirmekti. Moğol ordusu Harezmşah topraklarına yine girdi ve İsfahan'ı kül ettiler. Celaleddin doğuda toprak kaybederken bu kayıplarını batıda telafi etmek istiyordu. Yine Ahlat'a saldırdı. Ele geçirdiyse de Eyyübiler şehri geri aldılar. Celaleddin Harezmşah ısrarla yeniden Ahlat'a saldırınca Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad bu isteğinden vazgeçmesini, aksi halde savaş sebebi sayacağını bildirdi. Celaleddin bu savaşı kabul etti ve Alaaddin Keykubad Eyyubilerden aldığı takviye ile Sivas-Erzincan arasında bulunan Yassıçemen'de bin iki yüz otuz yılının Ağustos ayında meydan muharebesi gerçekleşti. Celaleddin Harezmşah bu savaşı kaybedince kaçmaya başladı. Ancak eşkıyalar tarafından yakalanarak öldürüldü. Onun ölümüyle Harezmşahlar Devleti son buldu. Moğol baskısından kaçan halk Anadolu'ya sığındı. Bu devirden sonra Moğollara karşı durabilecek en büyük set Alaaddin Keykubad kalmıştı. Moğollar bütün Harezmşahlar Devleti'ni yok ettiler. Cumhurbaşkanlığı forsunda bulunan on altı Türk Devleti serimizin on ikinci bölümünde sizlere Harezmşahları anlatmaya çalıştık. on üçüncü bölümde Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Altın Orda Devleti'ni anlatacağız. Yeni bölümde görüşmek üzere.